Siz müsait?
1 3 2 1 0.
Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 3. yılımızda roket yarışmalarının ikinci günündeyiz ve bugün de 11 üniversite takımımız ve lise takımlarımız burada montaj alanındalar. Bugün montajlarını gerçekleştirecekler. Montajlarını düzgün yapanlar, atış hakkı kazananlar yarın da atışlarını gerçekleştirecekler. Ben yavaş yavaş takımlarımızı size tanıtacağım. Neler oluyor, nasıl hazırlanıyorlar, hangi süreçten geçmişler hep birlikte inceleyeceğiz. Evet, kim geliyor? Komple de alabiliriz eğer vaktimiz varsa. Şöyle. Gölgeye mi geçelim, öne mi gelelim? Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'in 3. yılındayız ve roket yarışmalarının ikinci günündeyiz. Yanımızda yeni bir takım var. Roketlerini, montajı neredeyse bitmiş gibi. Bir takımımızı tanıyalım istiyorum ben. Şöyle Ali Alperen Demirok. Evet Ali Alperen, bir dinleyelim. Takımın hikayesini dinleyelim. Nasıl oluştu, nasıl buluştunuz? Oradan başlayalım.
Evet, takımımız 8 ay önce bir araya geldiler ve büyüklerimiz sayesinde kuruldu bu takım. Bizden daha önce de katılanlar vardı takıma. Ve onların sayesinde bir takım kuruldu. Ve bu takımda olan kişiler de şu an birinci sınıftalar. Ve birçoğu da hazırlıkta ve birinci sınıftalar. İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi ve Uludağ Üniversitesi'nin öğrencilerin bir araya getirmiş olduğu bir takım. Ve şu an roketimizi böyle yapmış bulunmaktayız. İnşallah etiketlerimizi de hepsini alıp yarın atışa gerçekleştireceğiz inşallah.
İnşallah atış yapmaya hak kazanacağım diyorsunuz. Evet, diğer arkadaşın yanına gelmek istiyorum. Agah Enes Soyalp.
Evet.
Agah arkadaşımız dedi ki işte farklı üniversiteleri saydı.
Tabii.
Siz o üniversitelerden bir araya nasıl geldiniz? O hikayeyi öğrenmek istiyorum ben.
Tabii. Bizim yurdumuz İlim Yayma Vefa Yurdu. Biz aslında İstanbul'da bir yurtta kalıyoruz ve İstanbul'da İstanbul Teknik Üniversitesi'nden, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde eğitim gören öğrenciler olarak yurdumuzda zaten var olan roket takımının altında ikinci bir takım olarak çalışmalarımıza başladık. Sonrasında yine arkadaşlarımız vesilesiyle Bursa'da atölye imkanı, sanayi imkanımız olduğu için Bursa'daki arkadaşlarımızla da birleşerek takımımızı işte bir çeşitlilik kattık. Hem farklı şehirlerden hem farklı üniversitelerden birçok arkadaşımızla ortak yürütüyoruz projeyi. Biz başlangıçta da zaten uzaktan çalışmaya alışmıştık. Sonrasında pandemi süreci oldu. Pandemi sürecinde de uzaktan devam ettik çalışmalarımıza. Bu konuda bir fark yarattık diyebilirim. Bu Vefa Yurdu aynı zamanda bize atölye, malzeme ve herhangi bir psikolojik olarak da destek sağlamaya devam etti bu süreçte. Ve yurdumuza da çok teşekkür ediyoruz. Zaten takımımızın ismi de yine yurdumuzdan geliyor.
Vefa İnsansız Sistemler Takımı Ahmet Şimşek. Ahmet Şimşek, hemen şimdi şöyle almak istiyorum. Ahmet, peki kaç yaşındasın bu arada?
20.
20 yaşındasın. Ahmet, ilk roket yapmak ya da uzaya çıkma fikri ne zaman oluştu sende?
Yani hani her çocuğun küçükken bir hayali vardır. Göklere çıkmak ya da hani roket yapmak falan. İşte bizim de yurt abiler yapıyordu. Biz de onlardan ilham aldık. Biz de başladık bu işlere. İşte böyle başladı.
Böyle başladı ve şu an roket yapıyorsun, farkında mısın? Bir hayalin içerisindesin.
Evet öyle.
Peki T3 Vakfı çatısı altında bu roketi yapmak nasıl bir his, nasıl bir duygu?
Yani nasıl anlatsam işte hayal edilemez.
Hayal edilemez. <laughs> Biraz da heyecan var galiba. Çünkü onay bekliyorsunuz. Ben hızlıca gideceğim. Esat Yusuf Gündoğdu. Şöyle Esat, seni de alabilir miyim? Roketin yanına doğru. Vefa roketi. Vefa İnsansız Sistemler takımında Esat Yusuf Gündoğdu. Kimdir? Nasıl geldiniz buraya?
Biz arkadaşımın da anlattığı gibi ortak yurtta hani hepimiz birinci sınıf öğrencileriyiz veya hazırlık. İlk senemizdi. Yurdumuzda başka roket yarışmasına katılan takımlar vardı. Hani yeni bir takım oluşturma fikri doğdu onlardan ilham alarak. Kendi takımımızı kurduk. Yıl içinde daha roket hakkında hiçbir şey bilmeden tamamen önümüzdeki geçtiğimiz 8 ay içerisinde öğrenerek roketimizi yaptık. Şu anda da son iki etiketimiz kaldı. İnşallah onları da alıp yarın atışa gideceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen Ahmet Şevket Özsoy'un yanına geliyorum. Arkadaşımız etiketlerden bahsetti. Bu etiketler nelerdir? Hangi etiket neyi temsil ediyor ve siz hangi aşamadasınız? Bir bunları anlatabilir misin?
4 tane farklı etiket var. Bunlar aviyonik, faydalı yük, yapısal ve bilgisayar olmak üzerine. Biz şu an 4 etiketten 2 tanesini yeşil olarak tamamladık. 2 tanesi beyaz konumda. Yani bunlar daha ileride yeşil olacak. 3 ikisini tamamladık diyebiliriz. Biz bu sene ilk defa roket yapıyoruz. Ama hakemler bile bize daha önce senede katıldığımızı ima ederek sorular soruyorlar. Çünkü roketimiz o seviyede bir roket. O yüzden etiketleri kolayca alacağımızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum ve son olarak Abit Balın, sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben de Abit Balin, İstanbul Üniversitesi Ulaştırma Lojistik Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Ben de yine İlim Yayma Vakfı Mezun ve Mensuplar Derneği Başkan Yardımcısıyım. Biz yurdumuzda öğrencilerimizin bu tür girişimlerini destekliyoruz. Onlar için altyapılar oluşturuyoruz. Bunun için gerekli laboratuvar desteği, işte kaynak desteği, malzeme gibi sarf malzemesi gerekli olan şeyleri destekliyoruz. Yine aynı şekilde akademisyen oluşumuzdan kaynaklı kendilerine danışmanlık yapıyoruz burada.
Çok güzel bir çalışma ortaya çıktı. Arkadaşlarım da yine okuldaki diğer hocalarıyla birlikte vermiş olduğu desteklerden birlikte böyle güzel bir sonuç ortaya çıktı. Umarım başarılı oluruz. Yarın güzel bir derece yaparız ve bu sene damgamızı vururuz diye düşünüyorum.
Biz de TEKNOFEST ekibi olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Evet, 9 gün boyunca Tuz Gölü'nde Hisar Atış Alanı'nda roket yarışmaları devam edecek. 82 takım kıyasıya yarışacaklar. Montaj evresinden sonra roket atış bölümüne geçecekler ve en başarılıları belirleyeceğiz. Ve buradan diğer takımlara doğru gideceğiz. Tuz Gölü'nde Hisar montaj atış bölümünde olacağız. 9 gün boyunca Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te lise çağlarından üniversiteye kadar bütün takımlarımız burada kıyasıya mücadele edecekler. Teşekkür ederim. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'in 3. yılında roket yarışmalarındayız ve yine başka bir ekibimizin yanındayız. Hemen öyle kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Hacettepe Üniversitesi'ndeyiz. Burada şu an arkadaşlarımız roket montaj aşamasındalar ama hakemlerimiz onlara bayrak dediğimiz etiketlerini veriyorlar. Burada hazır hakemlerimizden uzmanlarımız varken onlarla da sohbet etmek istiyorum ben. Siz tanıyalım.
Ben Metehan Duman, İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. 3 senedir burada hakemlik görevi yapıyorum. Şu an kurtarma sistemlerinizi kontrol ediyoruz. Ali Bey ile beraber ve Miraç arkadaşımızla beraber. Buyurun.
Hemen siz de tanıyalım.
Ben de TÜBİTAK SAGE personeliyim, Ali Murat Gültekin. Buraya görevli olarak geldik. Kurtarma hakemli olarak. 3 kişi bakıyoruz. Bizden yeşil etiket alan ve diğer aviyoniktir, yapısal diğer ekiplerden de hakemlerden de yeşil etiket alan en son atış hakkını kazanıyor. Bir sonraki günde atış gerçekleşiyor. Bugün de zaten atışların ilk günüydü. İlk 4 atışı izledim. Siz de izlediniz zaten. Gayet başarılı ekipler de vardı. Oldukça başarılı ekipler.
Peki bu seneyi diğer senelerden ayıran ekipler nasıllar? Çünkü lise takımlarımız da var bu sene. Hani üniversite takımlarının yanı sıra 8 tane de lise takımımız var. Gelişim nasıl gidiyor? Sizden bir hakem gözüyle öğrenmek istiyorum.
Ben bu sene ilk defa geliyorum ama kabaca şunu söyleyebilirim. Arkadaşlarla da diğer hakem arkadaşlarla da konuştuk. Yani geçen seneye göre daha bir gelişme var. Daha tecrübeli ekipler var. Zaten ben burada bütün ekibe soruyorum. Yani her ekibe siz daha önceden tecrübeli misiniz diye. Tahmin ettiğim üzere %90 oranında daha tecrübeli ekip çok daha iyi işler çıkartıyor. Ya da daha önceki bir tecrübesi olan bir kişiyi ekibine dahil edip çok iyi işler çıkartıyorlar. Yani çok bariz fark var. Yani liselilere de gerçekten tebrik ediyorum. Yani lise düzeyinde beklentimiz tabii ki yüksek değil. Ama yani bu bir heves, yani bir onlara metodoloji katma, yani tabii ki üniversiteye de katma. Ama bir lise ekibine yani sonuçta bir el hesabı, işte literatür çalışması vesaire böyle karmaşık şeyleri beklemesek de en azından ileriye yönelik çalışmada yani bu metodolojik şekilde düşünme, işte analitik şekilde düşünme tekniklerini göstermeye çalışıyoruz.
Peki değerli hakemlerimden Mesela demin bir ekibi uyarıyordunuz. En çok dikkat etmeleri gereken nedir? Her şeyden öte montaj aşamasında en çok neye dikkat ediyorsunuz?
Bir defa her şeyden önce güvenliğe dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü roketlerde ayrılma sisteminin şöyle bir önemi var. Motorun yanması bitmeden sistemleri çalışırsa çok büyük tehlikeler oluşturabiliyor. Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Takımlardan özellikle bu konularda geri dönüş istiyoruz. Nasıl yaptınız, nasıl ayrılma sistemimiz nasıl ateşlenecek, nasıl çalışacak? Buna dikkat etmelerini istiyoruz. Bağlantı parçalarına özellikle dikkat etmelerini istiyoruz. Çünkü paraşütlerini açsalar bile orada ani kuvvetler yiyorlar havada. Bu kuvvetlerden kaynaklı parçaları kırılacak mı, dayanabilecek mi? Paraşütten ayrıldığı zaman parçalar serbest düşüş yapacak, yine tehlikeli bir ortam oluşturacak. Bunlara dikkat etmelerini istiyoruz. Bu konularda hatta kendilerine test yapmalarını istiyoruz. Bunların hakkında geri dönüş istiyoruz. Yine ekiplerimize soruyoruz. Birçoğu da önceki senelere göre oldukça iyi durumdalar. Geçen senelere göre daha erken hazır oluyorlar ve fark etmişsinizdir belki dün de çok daha fazla ekip atış yapıyor bu sene. Bu daha hazır geldiklerini gösteriyor. Özellikle pandemi döneminde açıkçası ben bu kadar hazır gelmelerini beklemiyordum. Ama bu sene geçen seneye göre daha hazırlar diyebilirim.
Hemen sizi tanıyalım.
Ben Pars Roket grubunun takım kaptanı Miraç. Burada işte daha önce abilerim hakemlik yaptı. Şimdi bana geçti tabii bu süreç. Daha önceki senelerde ben çadırlarda vesaire görev yaptığım zaman ayrılma sistemlerinde çok daha acemi şeyler görüyorduk, hareketler görüyorduk. İplerin vesaire dayanımları çok düşük oluyordu. Fakat bugün ve düne bakınca takımlar gerçekten ciddi gelişim göstermişler. Hem literatür araştırmalarında ciddi kaliteli araştırmalar yapabiliyorlar, hem iş süreci bakımından ilerlemişler. Her gün daha iyiye gittiklerini görebiliyoruz yani.
Şunu diyebilir miyiz? Artık Türk genci hani hayal edileni gerçekleştiriyor diyebilir miyiz? Bir hakem ve hani bu konuda uzman kişiler olarak.
Tabii roket bakımından ciddi bir geri, yani ilk başladığı güne baktığınız zaman hiçbir buradaki takımda, daha önceki insanlarda roket hakkında çok bir fikirleri yoktu ya da nasıl yapılacağı, iş süreci nasıl yönetilecek ben ondan haberleri yoktu. Fakat şu anda gördüğünüz üzere atışlar gerçekleştiriyor. Hepsi başarılı olmuyor. Fakat roket teknolojisinin ne kadar zor olduğunu, ne kadar uygulamasının zor olduğunu, kağıt üzerinde basit olsa dahi zor olduğunu biliyoruz. Bu yüzden öğrencilerin ne kadar başarılı olduğunu ve gittikçe geliştiğini de görüyoruz yani. Bunu da hakkını vermek gerekiyor yani takımların.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te roket yarışmalarındayız ve Hacettepe Üniversitesi'nin bölümündeyiz. Şu an onların çalışmasına pat diye daldık biz. Ne konuşuluyor, durum nedir, etiketlerimizi alabiliyor muyuz? Hani atışa hak kazanacak mıyız? Böyle önce bir tanıyalım sizleri.
Ben Ömer Faruk Can Polat. Takımımın aviyonik sorumlusuyum. Gömülü kodunu yazdım roketin. İnşallah bütün etiketleri toplayacağımızı düşünüyorum.
Demin hakemlerimizle bir söyleşiniz vardı, bir hata, bir eksiğimiz var mı şu ana kadar gidişatta?
Yani şu anda her şey yolunda gidiyor. Bir sıkıntı yok çok.
Hemen ben diğer takım arkadaşlarına doğru gidiyorum. Mevlüt Seyit Saraçoğlu.
Evet, ben öğrenci arkadaşlarımın akademik danışmanı olarak buradayım.
Kendileri oldukça iyi bir süreç geçirip bayağı bir araştırma, geliştirme ve uygulama yaptılar. Burada da onun karşılığını almak için çalışıyorlar. Şu anda her şey yolunda gidiyor. Umarım bununla beraber aynı şekilde devam ediyoruz.
Eren Balkaya.
Evet, ben de takım kaptanı olarak burada bulunuyorum.
Peki takım kaptanı olarak şunu soracağım.
Buyurun.
En çok korktuğun, tedirgin olduğun konu nedir şu noktada?
Yani şu an aslında her şey yolunda gidiyor diyebiliriz ama buraya gelmeden önce 8-9 aylık bir çalışma sürecinden geldik, geçtik. Ciddi emeklerimiz var. Son bir haftadır neredeyse laboratuvarda yatıp kalkıyoruz. Buraya gelmeden önceki tek korkumuz hani güveniyorduk kendimize ama bir aksilik olur, çözemeyeceğimiz bir şey olur ve atış elde edemeyiz diye endişe ediyorduk. Ve şu an son etiketimizi almak üzereyiz. İnşallah onu da elde edersek yarın atış hakkı kazanacağız. Tek korkum oydu yani 8-9 aylık bir emeğin sonucu en azından bir roketimizin uçtuğunu görmek istiyorduk. Umarım yarın elde edeceğiz bunu.
Herhalde ilk aşama şu an montajı tamamlayıp atışa hak kazanmak.
Evet. Evet.
Ve ekibin tek hanımefendisi Fatma Usalan. Doğru değil mi?
Buraya gelebilen tek hanımefendi.
Buraya gelebilen tek hanımefendi, yarışmacısı diyelim, ekip arkadaşı diyelim. Sizden alalım bu süreci. Nasıl başladı? Peki bu ekip nasıl kuruldu? Ekibin adı nedir? Hiç bahsetmiyorsunuz. Onlardan da bahsedelim.
Ekibimizin adı Space Hash, Hash Hacettepe Üniversitesi'nden geliyor. İşte ekibi birbirimizi tanıdı, yani herkes kendi arkadaşını çağırarak o şekilde hani beraber bu projeye girelim diyerek geldik. İşte o şekilde beraber çalıştık.
Şu ana kadar nasıl gidiyor?
Çok stresli gidiyordu başta ama şu an biraz daha iyi, böyle etiketler almaya başlayınca rahatlamaya başladık biraz daha.
Peki birazdan tartıdan sonra rampa testine gireceksiniz.
Yani
O son yeşil etiket oluyor galiba. Nedir o süreç? Yani şuradan çok yakın gözüküyor ama biraz da uzak gibi. Hani ironik olarak düşündüğümüzde. Ne düşünüyorsun o konuda?
İşte hani buraya kadar gelince orayı da hallederiz herhalde diye düşünüyorum.
Herhalde diyorsunuz. Başarılar diliyorum hemen. Ahmet Hakan Silo. Evet, Space H. Evet, göreviniz nedir? Sizi tanıyalım.
Ben takımın mekaniğinden, kurtarma sistemlerinden, yapısal bütünlüğünden sorumluyum. Takımımız işte Hacettepe'de bir araya gelerek kuruldu ve işte başlangıçta 20 kişiydik ama bu işe gönlünü veren 9 kişiye kadar düştük. Buradan buraya gelemeyen 3 arkadaşımız daha var. Onlar da canla başla çalışıyorlar. Hep beraber buraya kadar geldik. Son etiketi almak için gerekli bütün etiketleri alıyoruz. Şu an son etiketimizi almak için aviyonik hakemleriyle beraber konuşuyorlar.
Evet, saat kaça kadardı maksimum?
Saat 3'e kadardı. Saat şu an 2. Bir saat önceden bir son etiketimizi almak üzereyiz. Ondan sonra zaten pek bir şey kalmadı. Daha önceden hep testlerini geliştirdiğimiz için son etiketi de alıp motorumuzu alıp monte edeceğiz. Motorumuzun örneğiyle zaten montajlayıp oturup oturmadığını gördük. Bizim için hiçbir sakınca yok. Her şey çok güzel gidiyor. Burası çok güzel, insanlar çok güzel. Yani çok güzel bir an geçirdik.
Biz de size TEKNOFEST ekibi olarak başarılar diliyoruz. İnşallah montajı hakkıyla bitirip atışa hak kazanırsınız diyoruz.
Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 9 gün boyunca 3. yılımızda 9 gün boyunca Tuzgölü Hisar Atış alanında olacağız. Roketsan ve TÜBİTAK SAGE yürütücülüğünde gerçekleşen roket yarışmalarını an an size aktaracağız. İkinci günümüzdeyiz. Gruplar sabah erken saatlerde bu alana geliyorlar, montajlarını gerçekleştiriyorlar. Öğlen 3'e kadar bu montajın tamamen bitmesi gerekiyor ve atışa hak kazanması gerekiyor. Bu aşamaları tek tek anlatmak istiyorum. Bu alanlara geliyorlar, ekipmanlarını kuruyorlar ve Roketsan'dan roketlerini alana kadar belli bir kısmını tamamlamaları gerekiyor. Ondan sonra roketlerini ve barutlarını alıyorlar ve sonra son testler için tartı ve rampa bölümüne geçiyorlar. O bölümde yeşil etiketlerini aldıklarında ertesi gün atış hakkını kazanıyorlar. Evet, TEKNOFEST Milli Teknoloji Hamlesi'nde 3. yılında Tuzgölü'nde Hisar Atış Alanı'ndayız. Sabah saat 7'den akşam geç saatlere kadar bu alanda gençlerimiz, öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz bizlerle birlikte doyasıya TEKNOFEST heyecanını paylaşıyorlar.